Sadece 4 yılda edebiyat tarihine damga vurmuş büyük bir şair. Aynı zamanda Afrika'da silah tüccarlığı yapmış alkol bağımlısı bir serseri. Eşcinsel sevgilisi tarafından sokak ortasında silahla vuruldu, askerlikten firar etti, ülke ülke gezdi, henüz 37 yaşında hayatını kaybetti. Küçük Pis Yobaz takma isimli Jean Nicolas Arthur Rimbaud'un sansasyonel hayatı videomuzda. İyi seyirler. Jean Nicolas Arthur Rimbaud, 19. yüzyıl Fransız edebiyatının en önemli şairlerinden biri olarak kabul edilir. Rimbaud'un hayatı, genç yaşta edebiyat dünyasına adım atması, çalkantılı bir yaşam sürmesi ve erken yaşta ölümüyle doludur. Rimbaud, 1854 yılında Fransa'nın Charleville-Mézières şehrinde doğmuştur. 15 ila 16 yaşlarında iki kez evden kaçarak Paris'e gitmiş ancak perişan bir halde geri dönmüştür. İnançlı biri olan annesi tarafından dini eğitim de verilen Charleville Koleji'ne verilir. Din dersleri ve Latincesi oldukça iyi olan Rimbaud'a okulda, Küçük Pis Yobaz adı takılır. Öğretmeni Aristide Leriter'in destekleri üzerine yazdığı şiire yönelir. Charleville'de düzenlenen geleneksel edebiyat yarışmasında birinci olur. Henüz 16 yaşında yazmaya başlamış ancak 20 yaşında yazarlık kariyerine son vermiştir. Rimbaud sadece 4 yıl içinde yazdığı şiirleriyle, dönemin edebiyat anlayışına farklı bir bakış açısı getirmiş ve modernist akımların öncülerinden biri olarak kabul edilmiştir. Ancak Rimbaud'un hayatı sadece edebi başarılarıyla değil, aynı zamanda çalkantılı ilişkileri ve isyankar kişiliğiyle de tanınmıştır. Özellikle Paul Verlaine ile yaşadığı tutkulu ilişki ve sonrasında yaşadığı ayrılık, Rimbaud'un hayatının dönüm noktalarından biri olmuştur. Rimbaud ve Verlaine'nin ilişkisi, hem edebi hem de kişisel açıdan oldukça karmaşık bir durumu yansıtır. İkilinin tanışması, Rimbaud'un genç yaşta Verlaine'in dikkatini çekmesiyle başlar. Verlaine, Rimbaud'un şiirlerini beğenir ve onun yeteneklerini takdir eder. Bu durum, ikilinin yakınlaşmasına ve birlikte çalışmalar yapmalarına yol açar. Ancak, Rimbaud ve Verlaine'nin ilişkisi sadece edebi işbirliğiyle sınırlı kalmaz. İkilinin arasında duygusal bir bağ da gelişir. Ancak, bu ilişki zamanla karmaşıklaşır ve çalkantılı bir hal alır. Verlaine'nin alkolizmi ve kişisel sorunları, ikilinin ilişkisini olumsuz etkiler. Sonuç olarak, Rimbaud ve Verlaine'nin ilişkisi, hem edebi dünyada hem de kişisel hayatlarında büyük etkiler bırakır. Verlaine'in karısı Mathilde Mott 17 yaşında ve hamileydi ve Verlaine kısa süre önce işinden ayrılıp içmeye başlamıştı. Verlaine, Rimbaud ile ilişkisini hala büyümekte olan bir ergenin büyük, kemikli, oldukça beceriksiz bir vücudu üzerinde, tombul ve taze bir çocuğun gerçek kafasına sahip olarak tanımladı. Şu an ekranda Verlaine tarafından 1872'de çizilen Rimbaud karikatürünü görmektesiniz. Haziran 1873'ün sonlarında, Verlaine tek başına Paris'e döndü, ancak hızla Rimbaud'un yokluğunun yasını tutmaya başladı.
8 Temmuz'da Rimbaud'a telgraf çekerek Brüksel'deki Grand Hotel Ligeo'ya gelmesini istedi. Buluşmaları kötü gitti, sürekli tartıştılar ve Verlaine ağır içkiye sığındı. 10 Temmuz sabahı Verlaine bir tabanca ve mühimmat satın aldı. Saat 16 civarında, sarhoş bir şekilde Rimbaud'a iki el ateş etti, bunlardan biri 18 yaşındaki Rimbaud'u sol bileğinden yaraladı. Rimbaud'un ölümünün 100. yıl dönümünde Brüksel'de Verlaine tarafından vurulup yaralandığı yere plaket dikildi. Seyyahlık yapan Rimbaud Avrupa'da yoğun bir şekilde seyahat etti. Mayıs 1876'da bugünkü Endonezya'ya serbest geçiş sağlamak için Hollanda sömürge ordusuna asker olarak katıldı. 4 ay sonra firar etti ve ormana kaçtı. Gemiyle Fransa'ya gizli olarak dönmeyi başardı. Aralık 1878'de Kıbrıs'taki Larnaka'ya gitti ve burada bir inşaat şirketinde taş ocağı ustabaşı olarak çalıştı. 1885'te Rimbaud, Fransız tüccar Pierre Labatut'un girişimiyle Etiyopya Özerk Bölgesi Şiva Kralı II. Menelik'e tüfek satmak için büyük bir anlaşmaya dahil oldu. Silahlar Şubat ayında Tadjora'ya indirildi, ancak Obok ve ona bağlı yeni Fransız yönetiminin valisi Léonce Lagarde, 12 Nisan 1886'da silah satışını yasaklayan bir emir yayınladığı için iç bölgelere taşınamadı. 1883'te Etiyopya'da çekilmiş bir resmini görmektesiniz. Ayrıca, genç yaşta alkol bağımlılığı ve gezgin bir yaşam sürmesi de Rimbaud'un hayatının zorlukları arasında yer almıştır. Rimbaud'un hayatı, 37 yaşında geçirdiği bir bacak ameliyatı sonrasında kansere yakalanması ve erken yaşta ölümüyle son bulmuştur. Ancak Rimbaud'un edebi mirası, ölümünden sonra da etkisini sürdürmüş ve pek çok şair ve yazarı etkilemiştir. Sonuç olarak, Arthur Rimbaud'un hayatı edebiyat dünyasında önemli bir yere sahiptir. Genç yaşta yazdığı şiirler ve çalkantılı yaşamıyla tanınan Rimbaud, modernist edebiyatın öncülerinden biri olarak kabul edilir, Fransız edebiyatının önde gelen şairlerinden biridir. Şiirleri, özellikle de Sarhoş Gemi, Ofelia, Cehennemde Bir Mevsim gibi eserleri, çağdaşları tarafından büyük beğeni toplamıştır. Rimbaud'un şiirleri, genellikle sembolist hareketin öncüsü olarak kabul edilir ve şiirsel dildeki yenilikçi yaklaşımıyla tanınır. Eserleri ve yaşamı, hala edebiyatseverler ve araştırmacılar tarafından ilgiyle incelenmekte ve değerlendirilmektedir.